Selam dostlarım, yeni bir videoyla da karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaç adet Shiba Inu coin yakıldı bunu inceleyeceğiz. Temmuz ayının tamamında Shiba Inu coin ne kadar yakıma girdi, kaç adet yakıldı vesaire bunlara tek tek bakacağız dostlarım. Videoya geçmeden önce YouTube kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Hepinizi Genç Kripto kanalıma bekliyorum. Şu anda 7500 civarının üzerinde bir aboneye sahibiz arkadaşlar. Umarız daha yüksek abonelere ulaşırız diyerekten videomuza geçmek istiyorum dostlarım. Şöyle bir sayfamızı Türkçe'ye çevirelim. Haberimizin kaynağı belli. Watcher News sayfasından aldık. Shiba Inu Temmuz'da kaç SHIB token yakıldı diye bir başlık atılmış arkadaşlar. Bunu şimdi sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Dostlarım tabii ki de videoya geçmeden önce videomuzun sponsoru olan Bybit borsasında önemli bir haber var. Metaverse rüzgarına kapılın. Bybit Türkiye özel 7000 CPM ödül havuzu. Yani neredeyse 7000 dolarlık bir ödül demiş arkadaşlar. 7000 CPM değerinde, yani CMP token değerinde. Etkinlik 1 600 kullanıcımız çekilişi 10. Bakın gördüğünüz gibi etkinlik işi şansın Twitter'da dene, 100 kullanıcımıza 10. Hüküm ve koşullar burada yazıyor arkadaşlar. Formu doldurun dedikten sonra detaylı bilgileri zaten yapacaksınız. Adımları burada yazıyor. Yani hepimiz arkadaşlar 7000 yani dağıtılacak, hani tek kişiye 7000 değil de mesela birimiz 10, birimize 20 vesaire öyle öyle dağıtılacak arkadaşlar. SPM coin'i hediye edilecek gördüğünüz gibi. Tabii ki bu şeye katılmak isteyen arkadaşlar, şöyle yazalım hatta onu. Katılmak isteyen arkadaşlar için arkadaşlar Monopoly yani CPM token daha piyasaya sunulmamış, gördüğünüz gibi bir verisi daha bulunmuyor arkadaşlar. Çıktıktan sonra zaten güzel olacak. Buna katılmak isteyen dostlarım açıklama kısmı bıraktığım linkten kayıt olabilirler. Ve bu sayfayı da bırakacağım tabii ki. Detayları burada inceleyeceksiniz ve bu formu dolduracaksınız arkadaşlar. UID'nizi, Twitter numaranızı, bu formların hepsini doldurduktan sonra kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu tokenden. Tokenler şu anda daha çıkmadı ve çıkınca güzel yerlere gelebileceğine inanıyoruz. Buraları kapatalım ve şimdi asıl videomuza dönelim. Evet dostlarım, geçelim Shiba Inu Coin. Temmuz kripto piyasaları için hafif bir toparlanmaydı. Ethereum birleşmeyi bekleyen kullanıcılardan elde edilen kazanımlara öncülük etti. Bitcoin, diğer büyük kripto projeleri de bunu izledi. En büyük, en popüler köpek temalı madeni paralardan biri Shiba Inu da birazcık toparlandı demiş arkadaşlar. Temmuz ayında toplam 4.76 milyar Shiba Inu coin yakıldı ve ölü cüzdana gönderildi. 4.76 milyar Shiba Inu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani milyarlık bir kaç dolar diyelim şöyle. Evet. 4 nokta yazabiliyor muyuz? Yazılmıyor.
Yani ortalama arkadaşlar 500 bin dolar arası falan diyebiliriz buna. Bir miktar yakıldı. Shiba Burn yazıyor burada gördüğünüz gibi. Burada da rakamı vermişler zaten gördüğünüz gibi. Pardon, <laughs> tekrardan Twitter'ın üzerine tıkladık arkadaşlar. Evet. Yani Twitter'ı zaten madem tıkladık gösterelim arkadaşlar. Tam tamına bu kadarlık bir Shiba Inu coin yakılmış. Bak şimdi Shiba kaç dolar? Dolar bazında bakacağız arkadaşlar zaten. Şu başındaki biri silmemiz gerekiyor. Tamamdır. Neden hiçbir şey çıkmadı? <laughs> Vallahi bozuldu herhalde bu sayfa. Ha, virgülleri kabul etmiyor. Şöyle yapalım o zaman. Evet, yaklaşık olarak ben bayağı bir <laughs> dolar ediyormuş arkadaşlar. Güzel bir yakım almış arkadaşlar. Shiba Inu Coin gördüğünüz gibi yüksek bir oranda yakıma sahip olmuş. Ayrıca yakımlar 1 Ağustos'ta taşındı ve 6.6 milyon Shiba Inu jeton da yakıldı. Yani 1 Ağustos'ta arkadaşlar yakım olmuş. Bu da Shiba Inu Coin'in değerine uzun vadede etki edecektir. Şu an kısa vadede pek büyük bir etkisi olmasa da Shiba Inu Coin uzun vadede değerlendirilecektir arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Dediğim gibi açıklama kısmına Bybit borsasının kayıt linkini bırakacağım. Oradan kayıt olabilir ve detaylı bilgiler elde edinebilirsiniz. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere.